Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu kez, TypeScript'te Shared Worker konusunu ele alıyoruz. TypeScript'te Shared Worker konusunu pratik örneklerle açıklayacağız. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Shared Worker, aynı origin üzerindeki birden çok sekme, pencere ve iframe arasında paylaşılan tek bir worker sürecidir. Bunu kullanarak, birden fazla tarayıcı sekmesi arasında paylaşılan durumları ve kaynakları yönetebilirsiniz. Örneğin, paylaşılan bir WebSocket bağlantısını, sekmeler arası senkronize önbellek ve kuyruk işlemesini ve karşılıklı dışlamayı, mutex, verimli biçimde uygulayabilirsiniz. Dedicated Worker, ın aksine, Shared Worker, onConnect olayı aracılığıyla birden fazla message port alır ve birden çok istemciyle iletişimi çoklayabilir. Aşağıdaki durumlarda Shared Worker kullanmak uygundur. Sekmeler arasında paylaşılan duruma veya karşılıklı dışlamaya ihtiyaç duyduğunuzda. Tek bir WebSocket bağlantısını veya indexed erişimini paylaşmak istediğinizde. Tüm sekmeleri bilgilendirmeniz, broadcast, gerektiğinde. Kaynakları korumak için ağır işlemleri merkezileştirmek istediğinizde. Buna karşılık, aşağıdaki durumlarda diğer yaklaşımlar daha uygundur. Önbellek denetimine veya çevrim dışı desteğe ihtiyaç duyduğunuzda bir Service Worker kullanabilirsiniz. Yalnızca tek bir sekme ile sınırlı ağır işlemler için bir Dedicated Worker kullanabilirsiniz. Burada, TypeScript kullanarak aşağıdakileri adım adım uygulayacağız. Tip güvenli mesaj protokolü. Promise tabanlı istek, yanıt, R P C. Tüm sekmelere yayın, broadcast. Heartbeat ve istemci temizliği. Shared Worker, kullanan her kaynak dosyayı derlemek için yapılandırmayı oluşturun.
T S config S R C nokta json içinde, kodun güvenle derlenebilmesi için D O M ve Web Worker tür tanımlarını etkinleştirin. İletişimin temeli tip tanımlı bir mesaj sözleşmesidir. Bunu en baştan tanımlamak, sonraki iletişimi güvenli ve genişletmesi kolay hale getirir. Request Action, Worker iş parçacığına gönderilen istek türlerini temsil eden ve ping, get ve broadcast gibi işlemleri tanımlayan ayırt edilebilir bir birliktir. Etiketli birlik. Request Message, istemciden işçiye gönderilen istek iletilerinin yapısını tanımlar. Response Message, işçiden istemciye döndürülen yanıt iletilerinin yapısını tanımlar. Broadcast Message, işçinin diğer istemcilere gönderdiği yayın iletilerinin yapısını tanımlar. Worker Message, istekler, kalp atışları ve bağlantı kesme bildirimleri gibi işçinin aldığı tüm iletileri temsil eden bir türdür. Worker Out Message, işçinin istemciye gönderdiği yanıt veya yayın iletilerini temsil eden bir türdür. Randomid, ileti kimlikleri ve benzeri için kullanılacak rastgele alfa sayısal bir dize üreten bir işlevidir. Shared Worker, T S, içinde, onConnect olayıyla bağlanan sekmeleri kaydedin ve mesajları işleyin. Bu yönerge, TypeScript'te web worker'lar için tür tanımlarını yüklemesini söyler.
İşçi iletişimi için kullanılan tür tanımlarını içe aktarır. Self, in, Shared Worker'ın genel kapsamı, Global Scope olduğunu açıkça bildirir. Client, her istemcinin tanımlayıcısını, iletişim portunu ve son kalp atışı zaman damgasını temsil eden bir türdür. Bağlı istemciler listesini, bir anahtar değer deposunu, kilit durumunu ve zaman aşımı sürelerini yönetir. Send, belirtilen porta bir ileti gönderen yardımcı bir işlevidir. Respond, bir istek için bir yanıt iletisi üretir. Broadcast, belirli bir kanalda tüm istemcilere bir ileti gönderir. Handle request, gelen istekleri türüne göre işler ve sonuçları istemciye döndürür. Bu kodda, alınan isteğin türüne bağlı olarak mesaj gönderme ve alma, veriyi getirme ve kaydetme ve yayınlama işlemleri gerçekleştirilir. Bu kod, bir istemcinin belirtilen anahtar için kilit edinme sürecini uygular. Kilit hali hazırda tutulmuyorsa, derhal edinilir, aynı istemci onu tekrar talep ederse, istek de başarılı kabul edilir. Başka bir istemci kilidi zaten tutuyorsa, kilit serbest bırakılana kadar her yirmi beş milisaniyede bir yeniden dener, belirtilen zaman aşımı, varsayılan beş saniye, aşılırsa bir hatayla yanıt verir.
Bu kod, istemcinin elindeki kilidi serbest bırakır ve istemcinin yetkisi yoksa veya işlem bilinmiyorsa bir hata yanıtı döndürür. Handle message, istemcilerden alınan iletileri ayrıştırır ve istekleri ile kalp atışlarını işler. Cleanup Client, bağlantısı kesilmiş istemcileri kayıt listesinden ve kilit durumundan kaldırır. Tüm istemcilerin kalp atışlarını periyodik olarak kontrol etmek ve zaman aşımına uğramış bağlantıları temizlemek için setInterval kullanır. Yeni bir sekme veya sayfa, Shared Worker'a bağlandığında, onConnect çağrılır, istemciyi kaydeder ve iletişimi başlatır. Bu dosya boyunca, birden çok tarayıcı sekmesi arasında paylaşılan durum yönetimini ve iletişimi mümkün kılan bir Shared Worker'ın temel mekanizmaları uygulanmıştır. Ardından, Promise tabanlı bir R P C istemcisi oluşturun. İşçi iletişimi için kullanılan tür tanımlarını ve yardımcı işlevleri içe aktarır. Burada, bir yayın iletisi alındığında çalışan geri çağırma işlevinin türünü tanımlarız. Shared Worker Client, bir Shared Worker ile iletişim kuran, istek gönderen ve yanıtları işleyen bir istemci sınıfıdır. Bu değişkenler, worker örneğini, worker ile iletişim portunu ve yanıt bekleyen istekleri izleyen bir eşlemeyi, map, tutar.
Bu değişkenler, istemci tanımlayıcısını, kalp atışlarını göndermek için zamanlayıcıyı ve yayın alma işleyicisini tutar. Kurucu içinde, Shared Worker'a bağlantıyı başlatır ve ileti dinleyicilerini ile kalp atışı göndermeyi ayarlar. Burada Worker'dan iletiler alır ve yanıtları veya yayınları işler. Bağlantıyı canlı tutmak için kalp atışı iletilerini periyodik olarak gönderir. Pencere kapanmadan önce Worker'a bir bağlantı kesme bildirimi gönderir. Request yöntemi, belirtilen eylemi Worker'a gönderir ve sonucu bir promise olarak alır. Bunlar, temel iletişim testleri ve mevcut zamanı alma için yardımcı yöntemlerdir. Bunlar, anahtar değer çiftlerini depolama ve geri alma yöntemleridir. Bu, Worker aracılığıyla diğer istemcilere yayın iletileri gönderen bir yöntemdir. Bunlar, paylaşılan kaynaklar üzerinde karşılıklı dışlamayı sağlamak için kilit edinip serbest bırakan yöntemlerdir. Bu dosya boyunca, her tarayıcı sekmesinden Shared Worker'a güvenli, eşzamansız iletişim için bir istemci A P I'si uygulanmıştır. Demo, T S, içinde, daha önce oluşturulan Shared Worker Client sınıfını kullanır ve davranışını doğrularız. İletişim testleri, veri okuma ve yazma, yayınlama ve kilit yönetimi dahil bir dizi işlevi sırasıyla yürütür.
Bu kod, bir Shared Worker kullanarak birden çok tarayıcı sekmesi arasında veri ve durumu paylaşan ve eşzamanlayan bir demodur. Mesaj tabanlı iletişim kullanarak, gevşek bağlılıkla eşzamansız iletileri güvenle değiş tokuş edebilir, farklı bağlamlar arasındaki iletişimi yönetmeyi kolaylaştırabilirsiniz. Ayrıca, R P C kullanarak Worker ile iletişimi sezgisel, yöntem çağrısı benzeri bir üslupla soyutlar, bakım yapılabilirliği ve okunabilirliği artırır. Bu kod parçalarını derleyelim ve davranışlarını H T M L'de doğrulayalım. Gösterildiği gibi, işleme sonuçları ve yayın içerikleri konsola yazdırılır. Tasarlarken ve işletirken, aşağıdaki noktaları akılda tutmak daha sağlam ve genişletilebilir bir sistem kurmanıza yardımcı olacaktır. Kind veya type üzerinde dallanmayı sağlayan bir ayırt edilebilir birlik, etiketli birlik, benimseyebilirsiniz. İstekleri yanıtlarla doğru şekilde eşleştirmek için bir ilişkilendirme kimliği kullanın. Kalp atışları ve otomatik temizlik, sahipsiz kalmış kilitleri önleyebilir. Gelecekteki protokol değişikliklerine esnek biçimde uyum sağlamak için sürümleme uygulayın. Açık hata kodları tanımlamak, U I tarafında ele almayı ve hata ayıklamayı kolaylaştırır. Shared Worker, birden çok tarayıcı sekmesi arasında veri ve durum paylaşımını sağlayan temel bir mekanizmadır. Burada tanıtılan yapı, tür güvenli R P C iletişimi, kalp atışları aracılığıyla canlılık izleme ve bir kilitleme mekanizması sağlar, bu da üretimde olduğu gibi kullanılabilecek sağlam bir tasarım sunar.
Bu mekanizmanın üzerine ayrıca aşağıdaki uygulamaları da gerçekleştirebilirsiniz. Indexed erişimini sıralamak. WebSocket bağlantılarının bütünleştirilmesi ve paylaşılması. Birden çok sekme arasında bir iş kuyruğu oluşturma. Oran sınırlama, throttling ve ilerleme bildirimlerinin iletilmesi. Gördüğünüz gibi, bir Shared Worker'dan yararlanmak, verileri ve işlemleri birden çok sekme arasında güvenli ve verimli şekilde paylaşmayı mümkün kılar. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik izlemek istiyorsanız, lütfen kanala abone olun.